altmış yaş üstündeyseniz avokadoyu doğru tüketmek sağlığınız için harikalar yaratabilir. Ama yanlış tüketmek aynı derecede zararlı olabilir. İşte dikkat etmeniz gereken altı altın kural. Beyaz ekmekle yemeyin. Kan şekerinizi zıplatır. Onun yerine tam tahıllı ekmek ya da sebzelerle tüketin. Fazlasını yemeyin. Günde yarım avokado yeterli. Kalori fazlası özellikle bu yaşta yağlanmaya yol açabilir. Kararmış ya da çok sert avokado yemeyin. Kararmış olan oksitlenmiştir. Sert olansa sindirimi zorlaştırır. Olgun ama ezilmemiş olanı seçin. Tek başına yemeyin. Yağlar vitaminlerin emilimini artırır. Domates, havuç, ıspanak gibi sebzelerle birlikte yiyin. Kabuğunu yıkamadan kesmeyin. Üzerindeki bakteri ve pestisitler içeri taşınabilir. Akan suda fırçalayarak yıkayın. Rastgele avokado yağı kullanmayın. Soğuk sıkım, koyu cam şişede taze kokulu olanları tercih edin. Açtıktan sonra altı ay içinde tüketin. Unutmayın. Önemli olan miktar değil, doğru yöntemdir. Bilinçli tüketim, uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır.